Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Kemal? Wow. Bir parka geldi Kemal. Parka gelmek istedi okul çıkışında. <laughs> Gene şapka, tavşan şapkanı takmışsın Kemal. Çok eğlenceli ve komik. Zeynep sen ne yapıyorsun? Uzay gemisine mi biniyorsun? Zeynep uzay gemisine binerken Kemal de dönmeye çalışıyor. Burada eskiden uçak vardı, hatırlıyor musun Kemal? Şurada uçaklı bir kaydırak vardı. Onu kaldırdılar. Çocuklar hep üstüne çıkıyordu uçağın. Düşüyorlardı. Kolunu bacağını kırıyordu çocuklar. Öyle olunca baktılar ki çocuklar uslanmayacak. O uçağı kaldırdılar oradan. Çünkü hep kanatlarına çıkıyordu çocuklar. Burada bir tane gemi var. Salıncak var. Salıncak var. Kaydırak var. At var. Dönen bir dönme oyuncağı var. Bir tane de uzaylı var. Zeynep uzaya mekiğine mi bindin?
Ben diyorum.
Uzay mekiği dönsün, full dönsün bakalım. Dön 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 dön. Oo, düşme. Hoppala. Harika. Harika dönüyorsun Zeynep. Viu, viu. Merhaba arkadaşlar.
Parka geldik.